İhlası kıran ikinci mani, hubbucahtan gelen şöhretperestlik saikasıyla ve şan-ı şeref perdesi altında teveccüh-ü ammeyi kazanmak, nazar dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefs-i emmareye bir makam vermektir ki en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa, hotfuruşluğa kapı açar, ihlası zedeler. Ey kardeşlerim, Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu ve uhuvvetin sırrı şahsiyetini kardeşleri içinde fani edip onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan mabeyninizdeki bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Burada bir haşiye. Evet, bahtiyar odur ki Kevser-i Kur'ani'den süzülen tatlı büyük bir havuzu kazanmak için bir buz parçası nev'indeki şahsiyetini ve enaniyetini o havuzun içine atıp eritendir. Şahsiyetini kardeşleri içinde fani edip onların nefislerini kendi nefislerine tercih etmek olduğundan mabeynindeki, mabeynimizdeki bu nevi hubbucahtan gelen rekabet tesir etmemek gerektir. Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir. Madem kardeşlerin şerefi umumiyetle her ferde ait olabilir, o büyük şerefi manevi, şahsi, hudfuruşane, rekabetkarane, cüz'i bir şerefe ve şöhrete feda etmek Risale-i Nur şakitlerinden yüz derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı şeylere tenezzül etmez. Değil mi? Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı zararlı züfli şeylere tenezzül etmez. Fakat herkeste nefsi emmare bulunur. Bazılarında hissiyatı nefsaniye damarlara ilişir. Bir derece hükmünü kalp, akıl ve ruhun ramını olarak icra eder. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı ittiham etmem. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum. Fakat nefis ve heva ve his ve vehim bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetle ikaz olunuyorsunuz. Bu şiddet nefis ve heva ve his ve vehme bakıyor. İhtiyatlı davranınız. Eğer mesleğimiz şeyhlik olsaydı makam bir olurdu veyahut mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıptakârane bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir. Kardeş kardeşe peder olamaz, mürşit vaziyetini takınamaz. Uhuvvetteki makam geniştir. Gıptakârane müzahameye medar olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin ve zahir olur, zahir olur, yardımcı olur.